Merhabalar efendim. Alanya Mahmutlar'da bir artı bir rezidansımızı gezmeye geldik. Yalnız Mickey Mouse'lu tişörtüm de gayet güzel, ha, şık gözüküyor. Bakalım. Biraz küçük. Sebebi de bir artı bir olması ve Amerikan mutfak olması tabii ki de. Ve bütün eşyalar sıfır gibi duruyor. O buzdolabı alt üstmüş ve sıfır. Bir de biz beraber bakalım. Garantisi falan her şeye devam ediyor. Güzelmiş. Evet, mutfak dolapları şık ve kaliteli. Hiç kullanılmamış burası. Bütün hmm, ankastre setleri falan hep Altus marka. Fırınımız da sıfırmış. Bir de beraber bakalım içine. Maşallah. Acayip güzel ya. Vallahi ben alacağım ha bu evi. Bulaşık makinemden anam karşıdan kendimi görüyorum. Bakın kendimi görüyorum oradan. O derece parlak. Sıfırmış bunların hepsi. Güzel. Evet. Kapıdan girer girmez direkt salona girdim. Bir de sol tarafta lavabomuz var. Evet, duşakabin büyük ihtimal yapılacaktır buraya. Bir tek duşakabinimiz eksik. Ve bütün beyaz eşyalar, ankastre setlerinin hepsi Altus marka ve sıfır. Bunların hepsinin garantisi devam ediyor. Gayet güzel. Evet. Aynı kaliteli. Çok kaliteli. Evet. Ve bir de yatak odamız var. Muazzam şık döşenmiş. Abajurlarımız da çok güzel. Bayıldım. Dairemizde şu anda elektrik olmadığı için açamıyoruz. Ve balkondan, yatak odasının balkonundan ben denizi göreceğim şimdi. Tabii biraz böyle eğilirseniz görebiliyorsunuz tek balkonumuz olduğu için. Ama çok yüksekteyim ve hemen altımda pazar var. Yatak odasının balkonundan salona çıkıyorum. Çift kapılı. Gayet güzel. Ve gri olması da çok hoş. Çok beğendim. Muazzam. Güzel döşenmiş. Bir de vestiyerimiz var. Küçücük bir vestiyerimiz var ama bu eve göre gayet güzel yani. Bakın burada. Vestiyer de sayılmaz da. Ayakkabılık. Evet. Şuraya askılık asarım ben. Üstüne hem şarteller de kapanmış olur. Ben olsam öyle yapardım. Ve bir tane klimamız var. Başka klimamız var mı acaba? Arçelik klima ve Beko klimamız var. Büyük ihtimal hepsi çok güzel. Ve yatak odamız biraz daha geniş. Bir de içlerini gezelim bakalım. Bunlara bakmadım. Oo. Çok bölmeli.
Gayet güzel. Burası bekara ya da yeni evlenmiş bir çifte çok uygun. Ya da benim gibi öğrenciye. Evet, dairemizin tanıtımı bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İletişim için sabirçetin sıfır yedi et gmail nokta com. Görüşmek üzere. Bay bay.